Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa E K P S S Kurs ve Yayınları, Matematik Hocası Gazi Dağ. otuz Haziran iki bin yirmi üç. Haziran ayının son günü, Pazar günü. Herkese iyi pazarlar dilerim. Arkadaşlar, bugün için sizlere söz verdiğim dört videodan ikinci video. E K P S S ön lisans sınavına giren adayların iki bin yirmi dört sınav sonuçlarına göre atanma sayıları, atanma durumları ve bu arkadaşlardan ne kadarı oturup iki bin yirmi altı sınavına çalışması gerekir. Yani videonun temel ana mantığı ön lisanslarla ilgili iki yıllık ön lisanslarla ilgili bir video, bir bilgilendirme videosu çektik, canlı yayınımız. Bununla beraber de bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde başlayacak olan E K P S S iki bin yirmi altıya yönelik olarak ön lisans mezunlarına yönelik online E K P S kursumuzun tanıtım videosu. Yani iki konu hakkında bilgilendirme yapacağım. Bu videoda ne e, liseden ne lisanstan bahsedeceğim. Videoyu izleyen arkadaşlar isterlerse izleyebilirler ama ön lisanslarla ilgili temel değerlendirmeler yapacağız. iki yıllık ön lisans mezunları E K P S sınav sisteminde bakıldığı zaman son sekiz yıllık on yıllık istatistiklere bakıldığı zaman en az sayıda sınava giren ve sayının atamaya göre orantılandığında bir yıl hariç en fazla atama alan bölümler. iki yıllık ön lisans bölümlerinde arkadaşlar genelde teknik bölümler var. Sayısal olarak teknik bölümler. İnşaat, elektrik teknikerliği, grafik gibi sağlıkla ilgili bölümler. Hemşiredir, A T T'dir, e, farklı bölümler. iki yıllık İmam Hatip, İlahiyat ön lisans bölümleri ve iki yıllık işte sosyal bilgi, bilimlerde bilgilerden tutun, işletmeden tutun, farklı farklı bölümler. Devlette, kamu personelinde iki yıllık bölümlerde atanan kadro sayıları nitelik durumlarıyla belirleniyor. Yani iki yıllık bir makine bölümü ihtiyacı varsa devletin kadro ile ilgili makine teknikerliği bölümü mezun olmanız lazım.
Geçenlerde yine çokça moda oldu. Bir anda e, iki bin yirmi dört yirmi iki sınavında atamalarda arkadaşlardan birisi arkadaşlardan birisi lise mezunu olarak lise mezunu olarak aşçılık belgesi almış ve yetmiş altı yetmiş yedi puanıyla atanmış. Vay, ön lisansların tamamı. Hocam e, aşçılık belgesi alsam atanır mıyım? Arkadaşlar iki yıllık bölümlerde lisede olmayan aşçılıkla ilgili iki yıllık bölümler var. Seyislikle ilgili bölümler var. Tarımla ilgili bölümler var. Atıyorum e, İngilizce ile ilgili bölümler var. O yüzden farklı farklı bölümler olduğu için bu tip nitelikli kadrolar açıldığında, ki açılmasının temel nedeni orada sınava giren öğrenci vardır. Atıyorum gastronomi bölümü mezunları bu tercihte bulunabilir dediği an işletme bölümü mezunu gidip orada tercih yapamaz. O yüzden de bakıldığı zaman tercihlerden sonra bazı bölümler boş kalabiliyor. Çünkü o bölümde sınava giren öğrenci olmadığı için herhangi bir bölümden birisi de oraya yazdığı zaman kendi bölümünde nitelik kodunu sağlayamadığı için sınav iptal oluyor ve kadrolar boş kalıyor. iki bin yirmi dört sınavına yaklaşık olarak on sekiz bin küsür ön lisans mezunu girdi. Ö S Y M tam resmi açıklamaları yapamıyor ama bunlardan yaklaşık üç bin tanesi iki yıllık ilahiyat mezunu. Yine bu atamalarda Diyanet İşleri Başkanlığı'nın iki bin on sekizden beri almış olduğu kadrolardan dolayı iki yıllık ön lisans mezunları bayağı avantajlı. Bizler burada bakın on sekiz bin kişi içerisinde altı bininci kişi de nitelikten dolayı atanabilir. bin yüzüncü kişi de nitelikten dolayı atanamayabilir. Çok geniş bir kulvar var. Biz burada düz memurluk dediğimiz üç bin bir kadrolarından bahsedeceğim. Düz memurluk, yani temel koşulda iki yıllık ön lisans mezunu olmak. Burada birinci etken, herkes bilgisayar sertifikası peşinde. Eğer siz iki yıllık bir bölümü yüz yüze, örgün veya uzaktan okuduysanız bilgisayar dersi almış olmanız lazım.
Ve bizim üniversitelerde iki yıllık ve dört yıllık üniversitelerde transkript dediğimiz okul bitene kadar ki almış olduğunuz dersleri gösteren liste, resmi listede, transkripte bilgisayar dersi gözüküyorsa bu bilgisayar işletmenlik sertifikasına yerine geçen belgedir. Ayrıyeten bir sertifika almanıza gerek yoktur. on sekiz bin beş yüz kişi içerisinde kabaca işte alınacak nitelik kodlarını falan, e, dokuz yüz, dokuz yüz, bin sekiz yüz civarında bir alım beklenebilir. iki yıl boyunca, yani iki bin yirmi altının Mart'ına kadar dokuz yüz dokuz yüz civarında bir alım. Bu dokuz yüz civarında alımlarında yaklaşık olarak altı yüz ile altı yüz elli arası iki bin üç bin bir koduna göre, yani ön lisans koduna göre tanımlanmış kadrolar olabilir. Bu ne demek? Bu şu demek basitçe. Ön lisans mezunuysanız, atıyorum Eylül, şey, Aralık iki bin yirmi dörtte bir alım yapıldığı ise ve bu alımda dokuz yüz dokuz yüz elli civarında bir ön lisans için kadro açıldıysa eğer, siz ön lisans sıralamasında, genel sıralamada sekiz yüz sekiz yüz ellinci sıralardaysanız birinci atamada atanma şansınız var. Tekniker olarak atıyorum ziraat teknikeri alınacak. Ziraat, e, Tarım Orman Bakanlığı kırk tane kadro açıldı. Sınava giren otuz beş tane ziraat teknikeri var. E, bu otuz beşin otuz beşi de yazdığında otuz beşinci puan düşük en küçük kişi kırk üç de olsa bu kadroya atanacak. Çünkü kim olsa alınacak. Yani sınava giren sayısı, tercih yapabilecek sayı kadro sayısından fazla. O zaman en düşük kontenjan ne olur belli olmaz. O yüzden bu kişi on altı bininci kişi de olabilir. Ama üniversitelerde çok fazla rağbet gören bölümlerden birinin mezun olduysanız, iki yıllık bilgisayar işletmenliği mezun oldunuz. Siz iki yüzüncü sıradasınız. Kontenjan kırk. Yani iki yüzüncü sıradaysanız sizden önce yüz altmış kişi var. E, yüz altmış kişiyi geçebilir misiniz? Zor. O zaman açıkta kalacağınız. Sizin bölümden, bilgisayar işletmelik bölümünden puanı en yüksek olan, en düşük olan kişi eğer o anda seksen bir ise seksen bir puanı alır ve kadroyu doldurur. Yani o atamanın taban puanı olur.
O yüzden de teknikleri çok fazla bölümden bölüme değişir. Kesin olarak şu bölümler iş yapar diyemiyoruz. Kadrolara bağlı. İkinci alımda da e, toplamda dokuz yüz dokuz yüz elli kişilik bir süreç olduğu an birinci atamadan sonra ikinci atama Aralık iki bin yirmi beş ile Ocak iki bin yirmi dört arası olur. Tekrar üç bin bir kodlarını söylüyorum. Yaklaşık olarak bin yüz bin iki yüz bin üç yüz civarında ön lisans alımı düşünürsek eğer altı yüz elli altı yüz elli düz memurluk için üç bin birde ön lisans sıralamanızın bin yedi yüz bin sekiz yüzün sıradakilerde şansı olabilir. Ama burada A bölümü, B bölümü, C bölümünde teknik olup da kadrosu açılamayan ve puanı yüksek olan kişiler genelde ikinci alımlarda memurluğu seçiyorlar. O yüzden bu bin sekiz yüz dediğim sıralamalar genel sıralamalarda bin altı yüzlere kadar, bin beş yüzlere kadar düşebilir. Bahsettiğim her şey olmayan bir bilgi ve önceki bilgilere paralelinde bir bilgi. O yüzden hocam iki video evvel şunu demiştiniz, bin üç yüz elli demiştiniz, burada bin üç yüz diyorsunuz. Arkadaşlar devlet personel müdürü değilim. Son anlattığım bu videolarda en az ve en çok, yani o atanabilme durumundaki sayıları ifade ediyorum. Sonuçta on sekiz bin beş yüz civarında ön lisanstan sınava giren birisi var, bir kitle var. Bu kitlenin yaklaşık olarak bin sekiz yüz iki bin kişisi atanmış olsa on altı bin beş yüz. E, önümüzdeki iki yıl içerisinde de liseden ön lisansa geçen engelliler, sınava ön lisans olarak girecek arkadaşlar, yeni rapor alacak ön lisans engellilerle bu sayı yirmi binli sayılarda olması gerekir. Nasıl ki on sekiz bin beş yüzün iki bin tanesi atanıyorsa, on altı bin beş yüzü atanamıyorsa bu sınavın kaybedeni yine belli olacak. O zaman kalan arkadaşlar için şimdiden oturup, yani ön lisansta sıralamanız iki binli sıralardaysa ve teknik bölüm, sayısal teknik bölümler mezunu değilseniz ve o bölümler mezunu da olsanız kadro açılmadığında hiçbir anlamı yok can arkadaşlar. O zaman oturup iki bin yirmi dört yirmi altı E K P S S'ye çalışacaksınız. Bizler tüm Türkiye'de bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde başlayıp yirmi Nisan iki bin yirmi altı tarihine kadar devam edecek. Ön lisans seviyesinde altı yüz saatlik online kursumuz. Online kursumuz şu anlamda: hafta içi akşamları yedi ile dokuz arası evde cep telefonundan, tabletten, bilgisayardan canlı olarak derslere bağlanacaksınız. Derslerde bizler size soru soracağız, sizler bize soru soracaksınız. Matematik, Türkçe, tarih, coğrafya, vatandaşlık derslerini E K P S S ön lisans formatında altı yüz saatlik bir eğitimde üçer defa, dörder defa tekrarlayarak sınava gireceğiniz ve altmış soruluk sınavın en az elli dört elli beş net yapabilecek duruma geleceğiniz. Bu da sizi ön lisanslar içerisinde ilk üç yüzlü sayılara düşürecek. İlk üç yüzün anlamı şudur. İsterse üç yüz kişi alsın, isterse beş yüz kişi alsın. iki bin yirmi altıdan sonra yapılan ilk sınavda siz kendi kadrolarınıza atanacaksınız. Bu eğitimde ön lisans olarak iki bin yirmi altı baskı çözümlü beşli soru bankamız. Yine iki bin yirmi altı baskı çözümlü konu anlatımlarımız. Bu arada deneme sınavlarımızı unutmuşuz. Ön lisans çıkmış sınav soruları ve çözümleri. Genel yetenek, genel kültür, B T soru banka, e, konu anlatım, e, soru bankamız, çözümlü soru bankamız ki bu iki bin yirmi altı dört sınavında muhteşem işler yaptı. Tüm sorular buradaydı. Ve güncel bilgiler deneme sınavımız. Ayrıyeten yirmi dörtlü deneme sınav setimiz ve altılı sınav setlerimizle ön lisans online tüm E K P S ön lisans adaylarının yanındayız. Toparlayacak olursak arkadaşlar, bunlar yarışma sınavı. Ön lisanstan sınava elimizdeki net veri on sekiz bin beş yüz kişi girmiş. En iyi ihtimalle en iyi iki ihtimalle iki bin beş yüz kişi atansa on altı bin kişi boşta kalacak. iki bin yirmi altı sınavına kadar da bu sayı alttan gelen liselerle beraber yirmi bin civarında bir sınava giren ön lisans kitlesi olacak. yirmi bin kişi içerisinde de ilk beş yüze düşmeniz lazım. Bunun için de en sağlıklı süreç, gelebiliyorsanız online kurslarımıza gelin. Gelemiyorsanız kitaplarımızı alın. Bunları da yapamıyorsanız oturup ders çalışın. Ama doğru ön e, lisans kaynaklarıyla doğru zamanda ve doğru yerde herkese iyi pazarlar dileriz. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz Gazi Hoca.